Şeylerde zaman tahdidi daha az, daha sonrasında zaman tahdidi gerekir. Yani onu da oylamayla mı karar vermek gerekiyor? Neyse, siz bana şey verir misin konuşma notlarını? Şey sıralaması nerede? Tamam, onu da ver. Şuradan çantanı versene. Komisyonumuzun değerli üyeleri, kamu kurum ve kuruluş ve değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Çocukların suça sürüklenmesine yol açan nedenlerin tüm boyutlarıyla incelenerek koruyucu ve önleyici mekanizmalar geliştirilmesiyle çocukların toplumsal yaşama etkin katılımlarının sağlanması için yapılması gerekenlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırma Komisyonumuzun üçüncü toplantısı için bir aradayız. Toplantı yeter sayımız vardır. Toplantımızı açıyorum. Kıymetli katılımcılar, bugün komisyonumuzda suça sürüklenen çocuklar konusunu ülkemizde bu alanda yetki ve sorumluluk taşıyan kurumlarımızın verileri, uygulamaları ve sundukları hizmetler çerçevesinde bütüncül biçimde ele almak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Dünya genelinde çocuk suçluluğuna ilişkin eğilimler suçun niteliğinin değiştiğini, suça sürüklenme yaşının giderek düştüğünü göstermektedir. Uluslararası deneyimler erken müdahale mekanizmalarının, önleyici sosyal politikaların ve veriye dayalı politika üretiminin bu alandaki en etkili araçlar olduğunu, kurumlar arası eşgüdümün ise hayati önem taşıdığını açıkça ortaya koymaktadır. Bu çerçevede Türkiye İstatistik Kurumu, Adalet Bakanlığı Genel Adalet Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığımızdan suça sürüklenen çocuklara ilişkin mevcut verilerini, sahadaki uygulama ve hizmet deneyimlerini komisyonumuzla paylaşmalarını bekliyoruz. Bu sunumlarda suç profilinden adli sistem içindeki çocukların durumuna, demografik özelliklerden suç türlerini ve mükerrer suça sürüklenme vakalarına, ceza infaz kurumlarından çocuk birimlerinin sahadaki tespitlerine kadar pek çok önemli veri ve değerlendirmeyi birlikte ele alacağımızı ümit ediyorum. Amacımız mevcut tabloyu tüm açıklığıyla ortaya koymak, güçlü yönlerimizi ve geliştirilmesi gereken alanları somut biçimde tespit etmek, çocuklarımızın üstün yararını esas alan, önleyici ve koruyucu politikaların güçlendirilmesine katkı sağlayacak gerçekçi ve uygulanabilir öneriler geliştirmektir. Komisyonumuzun bu çalışmasının yalnızca mevcut durumunu tespit eden değil, aynı zamanda çözüm yollarını işaret eden bir zemine dönüşmesini önemsiyoruz. Katkı sunacak tüm kurumlarımıza şimdiden teşekkür ediyor. Toplantımızın ülkemiz ve çocuklarımız adına hayırlı sonuçlara vesile olmasını diliyorum. Bugün toplantımızı kurumlarımızın, saydığım kurumlarımızın sunumlarıyla başlayalım. Daha sonra yine milletvekillerimizden yorum ve sorularını alalım diye düşünüyorum.
Usule dair birkaç şey söylemek istiyoruz sunumlara geçmeden önce Sayın Başkan.
Açılmadı herhalde.
Şurada mouse var efendim. Mouse'da da.
Şimdi usule dair birkaç şey söylemek istiyorum. Toplantı, ilk toplantımızda da metodoloji ve usule dair konuşurken söylemiştik. Zaten bu komisyon başkan, başkan vekili ve divanı Cumhur İttifakı üyelerinden oluştu.
Haber gelsin dedi. Geldi mi?
Bu noktada bir muhalefetin dışarıda bırakılmasını eleştirmiştik.
Aradan sonra.
Bunu doğru bulmadığımızı ifade etmiştik.
Yok yok, o ara başlamadı daha meclis.
Tekrar hatırlatmak istiyoruz.
Yoklama arası değil ya.
Komisyonun çalışmalarının şeffaf olması gerektiğini, uzman seçiminin çoğulcu katılımla olması gerektiğini ve muhalefetin hiçbir şekilde dışlanmaması gerektiğini söylüyoruz. Sivil toplum ve sahadaki gerçek aktörlerin de sürece dahil edilmesi gerektiğini vurguluyoruz. Şimdi biz geçen hafta toplantı yapacağız diye e, bize bir gündem geldi. Toplantı iptal oldu. Gündeme baktığımızda bazı akademisyenler, akademisyenlerin şahıslarını seçimini tenzih ederek söylüyorum. Ee, bizler de bazı isimlerin, kurumların, baroların dinlenilmesi gerektiğini söylemiştik. Çalışma takviminin tarafımıza önceden iletilmesinin noktasındaki hassasiyetimizi iletmiştik ve bunu tekrar ediyoruz. Yani Hayır.
Geçen hafta, e, dün gelecek, dün atmadık mı sizin?
Hayır, yok. Yok, yani birincisi zamanla ilgili.
otuz bir Aralık'ta atmışız.
İkincisi, ikincisi biz çoğulcu bir şekilde, yani komisyonun sekreteryası kendi başına e, ve divan, Cumhur İttifakı'ndan oluşan divan kendi başına kimlerin hangi takvim usulünde davet edileceğini belirliyor.
Belki ulaşmamıştır.
E, biz bunu sadece buraya iştirak edip katkı sunmaya gayret ediyoruz ve edeceğiz de. Ama bu noktada hassasiyetimizi bir kez daha ifade ediyorum. Çoğulcu demokrasi ve gerçekten suça sürüklenen çocuklarla ilgili bir sonuca erişmek istiyorsak bu mecliste onlarca e, çocuklarla ilgili araştırma komisyonu kuruldu. Sonuç hiç. Yani dolayısıyla muhalefete danışılmadan kararlar alınmasını reddediyoruz. E, ve uzmanları bürokrasiyi çağırmadan bizlerin de görüşümüzün alınmasını istiyoruz. Hani ne kaybedersiniz? Dolayısıyla bu çok önemli bir şey. Ee, akademisyenler davet ediyorsunuz. Güzel. Kim seçiyor, neye göre seçiyor? Mesela bugün jandarma, emniyet, Adalet Bakanlığı, TÜİK, bunların hepsi önemli kurumlar. Yani TÜİK'i tenzih ederek söylüyorum. Hepsini aynı günde dinlememiz de doğru değil. Neden mesela burada hani bakanlık çalışanlarını da tenzih ederek söylüyorum. Neden Adalet Bakanı gelmiyor? Yani dolayısıyla şimdi bunların sorun, yani şimdi biz bu çocuklar neden suça sürükleniyor?
Şimdi e, e,
Yoksulluk yüzünden, eğitimden koparıldıkları için, ailelerinden sosyal destekten yoksun bırakıldığı için ve çocuk işçiliği göz göre göre büyütüldüğü için.
Aysu Hanım, sorularınıza birebir cevap vermek istiyorum.
Yo yo.
E, zaman, bugün, bugün dört tane kurum dinleyeceğimiz için hepsinin cevabı var.
Yo yo ben bitireyim ve verirsiniz. Ben, ben bitireyim, usule ilişkin.
Hı hı.
Ben bitireyim. Bunların sorumlularını da yani aslında biz her komisyon kurulduğunda aynı bakanlıklar, benzer kadrolar, aynı benzer akademisyenler burada dinleniyor. E, o yüzden bir kere bu komisyon daha baştan bürokrasiye hapsolmuş durumdadır. Bunu da reddediyoruz. E, dolayısıyla kadrolu uzmanlar hariç bağımsız akademisyen ve sahadaki gerçek aktörlerin de muhalefetin söylediği isimlerin çağrılmasını ve bu takvimin tarafımızla önceden istişare edilerek belirlenmesi noktasındaki hassasiyetimizi bir kez daha dile getiriyorum. Ve dün ben e, rahatsızlığım nedeniyle toplantıda değildim ama dünkü yönetim şekliyle ilgili de eleştirilerimiz var. Onları da Sibel Vekilim söylesin diye rica edeceğim. Ona bir söz verirseniz. Dünkü komisyondaki e, ben tutanaklardan okudum ama e, tamamı yer almıyordu. Çünkü toplantıyı kapattığınız için stenograflar e, konuşulanları tutanaklara geçememişti.
Evet, stenografların e, tutanakları geçme, geçmeyecek düzeyde bir konuşmalar oldu orada.
Bu Sayın Başkan siz e, siz toplantıyı e, yönetebilirsiniz
Geçmemesinin iyi oldu.
İsabet oldu.
istediğiniz gibi, evet, ama bu yönetim şekliniz bu komisyonun eriş, erişeceği sonuçların da göstergesi olacak. Hani en başta demiştiniz ya siyaset üstü bir konu diye, ama bu siyaset üstü diye ancak bir demagoji yapmış oluyorsunuz ve bugün yani dolayısıyla e, Cumhur Muhalefet Partisi milletvekillerinin söz hakları bakidir.
A- Aysu Hanım, evet.
Komisyon üyesi olsun veya olmasın burada tüm milletvekilleri söz hakkı sahibidir.
Hı hı.
Siz de o söz hakkını e, takdiriniz ölçüsünde deyip siz de o, o söz hakkını bize vermek zorundasınız Sayın Başkan. E, bunu ifade etmek istiyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız, eleştirilerinizi dikkate alacağım.
Bizim bu şeylerimizi de bir söz verirseniz, ona toplu cevap verirseniz daha iyi olur.
Şimdi madem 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 konuyu açtınız, ben Aysu Hanım'a e, cevap vereyim. Dünkü meselenin aslında şu anda hani tartışılmalısı, komisyonun raporuna nasıl bir bilimsel katkı sunacak bilmiyorum ama madem usul konusunu açtınız ben de konuşayım. Bir kere bu konuşmanın, bu komisyonun çalışma usulüne ilişkin benim de kısa bir hatırlatma yapma ihtiyacına, doğrusu ihtiyacım var. Burada yürüttüğümüz çalışmalar siyasi tartışmalar zemininde yürütülmüyor biliyorsunuz.
Burası siyasetin ana akademisi Sayın Başkan.
Bilimsel düşünce, veriye ve uzman görüşlerine dayalı bir çerçevede ilerlemek zorundadır.
Üniversite değiliz ki, meclis. Hepimiz siyasiyiz.
Hepimizin farklı değerlendirmeleri olabilir ancak bu komisyonun asli amacı kişisel kanaatleri veya polemikleri dinlemek değil, bilim, bilimsel bakış açısıyla yapılan katkıları kayda geçirmektir. Şimdi burada e, soru sorarken de dahil olmak üzere ya da birbirimize hitap ederken de dahil olmak üzere asgari bir nezaketi ve bilimsel disiplinle yürüyen bir komisyonun formatına uygun e, bir nezaketi korumak zorundayız. Dün siz burada olmadığınız için şahit olmadığınız bir şeyi ben yaşayan kişi olarak size nakledeyim.
Ben çalışma takviminden bahsettim.
Ben dün konuşma, ona da geleceğim. Ben dün, ben dün bir açılış konuşması yaptım. Gayet mutedil, bilimsel temelli, son derece ılımlı, hiç siyasetle alakası olmayan, meselenin, meselenin bütün risk faktörlerini katman katman sayan, hiçbirisinden çekinmeyen bir konuşma yaptım. Daha sonra gelen akademisyenimize söz verdim. Tam akademisyenimiz konuşmaya başlayacak. Anladığım kadarıyla grubunuzun sözcüsü gibi davranıyor. Sayın vekilimiz, sayın vekilimiz dedi ki, konuşmanızı bir daha yapar mısınız dedi. Ben orada bir şeye takıldım.
Ve siz, siz evet.
Ne dedi? Tekrar, tekrar, şimdi, şimdi bir dakika.
Söylesin. Siz çok haklısınız.
Neye takıldığını ben biliyorum onun aslında.
Ama orada
Çünkü
Siz zaten o birçok bilmenizden kaynaklandı problem zaten.
orada orada hangi cümlenin olduğunu anlamak mümkün değil.
şimdi ben kendisine sö-
Baştan konuşmayı tekrar etmek gerekecek
Ama dedim ki ilk
Şimdi bakın
bu sefer.
iki cümle dedim.
birbirimize, birbiri, biz burada he, e, müsavi, müsaviyiz hepimiz, milletvekiliyiz. Hepimiz bu milletin evlatlarıyız. Burada onurlu bir görev yapıyoruz ve amacımız çocuklarımıza, ülkemize bir katkı sağlamak. Tamam mı? Burada hepimizin zamanı çok kıymetli. Benim polemikle ve veriye dayanmayan görüşlerle kaybedecek vaktim yok. Yine, yine vekilimizin açtığı, bir dakika bitireyim, bitireyim.
Söyleyebilirim. Milletvekili ise
Yine vekilimizin açtığı bir konuyla on dakika kaybettik. Gelen e, hocamıza işte dedi ki boşanma danışmanlığı, biz buna karşıyız, hocalarla falan bir polemik.
İstediğini söyler.
Bakın bir dakika, bir ba, bakın bir hanımefendi ba, baro başkanı, hanımefendi, hanımefendi baro başkanı,
O sizin söylediğiniz tarzda benim şeyimi yapmanız çok çok yakışıksız yani. Hiç öyle bir şeyde böyle böyle demedim yani.
Ben size çalışma
Çok ayıp.
a, ay ona da geleceğim bir dakika.
takvimiyle ilgili söyledim sevgili rica ederim.
Hanımefendi baro başkanı olduğu için ben fikrine itimat ettim.
Milletvekili derseniz çok memnun olurum.
Fakat evet, sayın milletvekilimiz baro başkanı ve hukukçu olduğu için benim uzmanlık alanımın dışında ben fikrine itimat ettim. Fakat boşanma e, arabuluculuğu kesinlikle birleştirmeye yönelik değil. Boşanma sürecinde e, boşanmanın boşa bunun için on dakika tartıştık.
Çok çok farklı bir böyle bir şey mi konu?
Bakın burada her hayır sizin ha, sizin bakın konuya odaklanamıyoruz.
Siz konuştunuz konunuz olmadığı halde on dakika. Ben sadece Zeki Bey'in düşüncesi bu.
Mesela gelen gelen uzmanın gelen uzmana diyorsunuz ki Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda kaç bin uzman var?
Hayır, siz neyse siz konuşun sonra söz verin ben söyleyeyim.
Kaç bin uzman var? Bunu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı güncel veriyi verebilir. Yani bilimsel odaklanarak ve birbirimize saygı duyarak. Bir mesele daha var. Dün sayın vekillerimizin görüşlerini çok önemsediğimiz için ne yaptık? Grup toplantımızı bekledik ve saat üçte açmayı uygun gördük. Çünkü sizlerin burada katılımı çok önemli. Fakat Rize'ye bir tane uçağımız olduğu için saat yedide hocamız gitmek zorunda. Bundan dolayı da bir beş dakika polemik yaşandı. Hocamıza da böyle bir sert çıkarak. Ben bu usul tartışması yapıyorsak ben bu usulü kabul etmiyorum. Ve şuna gelelim, şuna gelelim, Aysu Hanım şuna gelelim, şuna gelelim.
Sevgili başkanım.
Bakanlarımız elbette ki gelecek. Biz biz bugün top bugün divan seçimi hariç ikinci toplantıda olmamıza rağmen siz toplantı e, siz komisyonumuzun ne kadar kötü çalıştığını, işte bürokrasiye e, mahkum olduğunu, daha gelecekleri bilmiyorsunuz.
Derdim bakan değil, dört kurumu bugün gerek.
Biz bakanlarımız
O işte mesele o.
İşte zaten bilelim diyoruz, beraber konuşalım.
şimdi bakın, bakın ilk ilk toplantıda dedik ki size, ilk toplantıda dedik ki ilk iki haftada mevcut durum analizi yapacağız.
Ben iyi niyetle bir şey söylüyorum. İstişare edelim.
Mevcut durum analizi neyle yapılır?
İstişare yapalım sevgili başkan.
Hayır, mevcut durum analizi veriyle yapılır. Verileri burada ve e, en önemli kurumlar, daha sonra bakanlarımız da gelecek.
İstişare yapalım diyorum. Bunlar gelmesin demiyorum sevgili başkan.
Şimdi bence bunun, bence benim, benim bakın benim mes- bu mesele acil bir mesele.
Ben istişareyle yürütelim diyorum. Sevgili başkanım.
Paralel paralel eş zamanlı raporlamasının yapılıp bir e, fikri takibinin de düzgün yapılıp icraata geçmesi gereken bir mesele.
Ben sevgili başkanım.
Bakın benim benim burada tek
Şahsi
Yok yok
derdim,
algılamayın. Hiç şahsi bir şeyden
yanlış bilgi vermiş o arkadaş
bakın
bahsetmiyorum.
size.
benim kim burada karşılıklı, beni kimse nezaket, çok kabasınız, antidemokratsınız dendi bana dün.
Ben, ben şahsi bir şeyden bahsetmiyorum.
Tamam mı? Ben nezaketimle tanınan bir insanım. Hiç üzerime alınmadım. Size ona mukabele ederek kabasınız bile demedim. Fakat şu anda hem bilimsel e, disipline hem de e, şeye uzatıyor.
Birlikte belirleyelim.
Konuklarımızı dinleyelim.
Önceden haberimiz olsun ve birlikte
Bunları
Evet.
belirleyelim.
konuklarımızı
Rica ediyorum.
Bence konu- konuklarımızı
dinleyelim.
Ben şimdi
gönderdikten sonra bu konuları konuşalım
Bu usul tartışmasını yapalım.
Sayın Sayın Başkan,
Evet,
Bekletmeyelim.
Sayın Başkan,
bekletmeyelim.
Ben bunu
Şimdi benimle ilgili konuştunuz.
Ko konu herkes
Birçok arkadaşım burada yok. Cevap, cevap hakkım var. Birçok arkadaşımız
ya dün görmediniz
Ya
burada yoktu.
mi?
Ne olduğunu kimse bilmiyor.
Sibel Hanım, bunu uzatmaya
Bakın şu, e,
Öyle bir uzatma.
gerek yok Sibel Hanım.
siyasi siyasi
Sadece sa,
Gerçekten uzatmaya gerek yok.
polemiğe gidin genel kurulda yapın ya.
siyasi polemik değil.
Burası bilimsel bir,
Sizin bir polit, polemik takıntınız mı var?
sizin bir tarz tarz
Biz siyasetçiyiz. O zaman biz verelim bilim. Şimdi bakın siz burada benim bulunduğum ortada yapmadığım şeyleri yapmış gibi gösterip bir de şeyleri de böyle
Sibel
Peki tamam.
anlatarak, hayır, ben bir
Hanım, bence hiç uzatmayalım. Şimdi
Ayıp ediyorsunuz.
cevap ben bir cevap vereyim ondan sonra böyle bir şey
Bakın
biz
gitmez.
sizin daha sabote
buradayız.
Gitmez.
Buradayız.
etmeyin toplantıyı.
Gitmez. Bak sizin bütün kelimeleriniz sabotajın kendisidir.
Sabote etmeyin.
Şimdi bana cevap verin, işe hakkı verin. Ben konuşayım ondan sonra. Böyle bir şey olmaz.
Alayım, öyle açayım tekrar.
Hayır ama bu zapta geçmiyor ki.
Açacak.
Dün de öyle yaptı. Siz bu kadar mecliste bir sürü tartışmalar yaptık. İlk kurulan komisyon mu bu? Ne tartışmalar geçtik? Mikrofonun kapatıldığını, buradaki arkadaşların
Kapa
Mikrofon
gönderildiğini, sizi biz
kapatılmalı.
kapatılmadı. Bu bir e, a,
sizi sizi biz ondan sonra dinleyeyim şimdi denildiğini duydunuz mu arkadaşlar?
hayır. üç saat otuz üç saat otuz beş dakika sonra sizin hakaretlerinizi dinleyemezdim.
Bu millet, şimdi verir misiniz bana söz? Fuzuli'ye de burada zaman kaybetmeyelim.
Sevgili başkanım.
Şimdi söz verin.
Size söz veriyorum, sonra bir iki üç dakika e,
Siz de siz konuşun isterseniz sonra.
şey yapsanız. E, lütfen talepte bulunun e, ama şu anda çocuklara hizmet
Tekrar bir talepte bulunur. Basın tekrar.
Sayın Sayın Başkan, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri,
etmiyoruz. E, başka bir şey yapıyoruz sayenizde.
Olmuyor.
kıymetli
Bir saniye.
Basın mensuplarını dışarıya davet edebilir miyiz? Şu anda bilimsel bir tartışmadan ziyade e, komisyonun gündeminin önüne geç... geç. Aysu Hanım, ben öyle e, düşündüm.
Ben basını ben çağırmadım.
Basın, basın mensuplarını lütfen dışarıya, görsel, görsel basını lütfen.
şimdi ben Sayın Başkan.